Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Men la yecuzu defu zekatü leh veya defu zekati leh. Zekat babını okuyor idik. Buraya kadar zekata tahallük eden mallardan bahsetmiştik. Ve geçen haftaki dersimizde de e, zekatı verilecek, daha doğrusu zekat kimlere verilir diyerek masarfı zekat başlığına giriş yapmıştık. E, bu konuda Tövbe suresinin altmışıncı ayeti kerimesi e, zekatın verilecek olan sınıflardan bahsettiği ve bu sınıfları da temelde sekiz sınıf olduğunu görmüştük. Ancak bu sekiz sınıfın işlerinde müellefe-i kulüp diye ifade edilen, e, kalplerini İslam'a ısındırma gayesiyle gayrimüslim oldukları halde zekat verilecek olan kesimin daha sonrasında icma ile e, uygulamadan kalktığı ve Müslüman olmadıkça bu tarzdaki kişilere zekatın verilmeyeceği Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh döneminin sonlarında ittifak edildiğinde yine geçen dersimizde vurgulamıştık. Ee, yine bu sekiz sınıftan e, bir tanesi işte müellefe-i kulüp, bunu düşürdük. Geriye yedi kaldı. Bu yedinin bir tanesi de rikap diye ifade edilen e, mükatep olan, yani efendileriyle akdi kitabet yapmış, belli bir meblağ karşılığında hürriyet noktasında anlaşma yapmış olan kölelerin hürriyetini elde etme noktasındaki masariften bahsetmiştik. O da günümüzde uygulanılır olmaması hasebiyle onu da şöyle bir kenara bıraktığımız zaman geriye altı sınıf kalıyor. Bu altı sınıftan da yine amiline aleyha diye ifade edilen zekat memurlarından bahsetmiştik. Neydi bu zekat memurları? Devlet, İslam otoritesi zahiri olan malların, yani işte arazi mahsulü olsun ya da e, yaylımda senenin ekserisi yaylımda otlayan e, nesil ve süt için beslenilen hayvanların zekatı olsun. E, bunların zekatını toplama noktasında devletin memurları vardır. Devletin memurları gider e, Müslümanların bu zekatlarını bir nevi günümüzdeki vergi memurları gibi toplar. İşte onların bu yapmış olduğu ameliyelerine karşılık da zekat fonundan belli bir miktarda ücret alma vardır. Onlara da zekat verilir ama onların zekatı alması aslında bir nevi amellerinin karşılığı olduğu için bir icara akdi mantığıyladır. Yani bir kira akdi mantığıyladır. O da şu an itibariyle böyle bir ameliye olmadığı için Yani devlet zekat toplamıyor, devlet günümüzde vergi topluyor. E, vergi ise zekat ibadeti kabiliğinden değildir. Dolayısıyla e, şu andaki o sınıf, sekiz sınıftan bu amilin aleyha yani zekat memurlarını da çıkarttığımız zaman geriye kalan sınıflar. İşte bu geriye kalan e, sınıflarda ki beş sınıf kalmış oluyor. Bunların hepsinde ortak bir nokta var. Nedir onların hepsinde ortak bir nokta? Bunların tamamının Müslüman olma şartı ve bunların e, fakir olma şartı vardır. Yani e, maddi imkan olarak nisap miktarı mala sahip olmaması gerekir. O yüzden diyeceğiz ki aslında geride okuduğumuz konudan anlaşıldığı halde açık bir şekilde Musannif Hazretleri beyan ederek diyecek ki وَلَا يَجُوزُ اَنْ تُدْفَعَ الزَّكَاةُ اِلَى ذِمِّيٍّ. Zekat e, İslam beldesinde yaşayan gayrimüslim vatandaşa verilmez. Diğer bir ifadeyle zekatı verilecek olan kimse, yani zekat alacak olan kimse Müslüman olması gerekir. Müslüman olmayan bir kimseye zekat verilmeyeceği noktasında ittifak vardır. Peki çok sual gelebiliyor işte e, etrafımızda, eşlerimizden, dostlarımızdan ihtiyaç sahibi olan kişiler var. Ama işte namazda zafiyetleri var, namaz kılmıyorlar ya da işte oruç tutmuyorlar. E, böyle kişilere zekat verilir mi gibi suallerle karşılaşabiliyoruz. Burada da aslında bakmamız gereken bu kimse Müslüman mıdır, değil midir? Namaz, e, evet namaz kılmamak çok büyük bir problemdir. Ama bu bir ameldir, e, itikat değildir. Eğer kimse bunun farz olduğunu kabulleniyorsa ve bu farz olduğunu bildiği halde ve kabullendiği ve itikad ettiği halde nefsine e, mağlup olduğundan dolayı kılmadığını itiraf ediyorsa bu kimse kafir olmaz. Müslümandır ama çok büyük bir günah işleyen Müslümandır, yani fasıktır. E, ya da işte e, Ramazan-ı Şerif orucunun farz olduğunu bildiği halde, şer'i şerifçe bir mazereti olmadığı halde sırf nefsine mağlubiyetinden kaynaklı olarak kendisi nefsine mağlup gelmiş, e, mağlup olmuş, bu sebeple oruç tutmuyorsa bu insan da fasıktır, günahkardır ama kafir değildir. Peki böyle bir insana zekat verilir mi? Zekatın sıhhatı açısından bu insan eğer Müslümansa ki başka bir itikadi anlamda İslam dairesinden çıkmıyorsa amellerdeki zafiyetten kaynaklı zekat almasına mani bir durum olmaz, verilebilir. Peki verme noktasında Müslüman bunu tercih etmeli midir, etmemelidir? Burada zekatını verecek olan Müslüman kendisi inisiyatif alır. Yani ben zekatımı vereceğim Müslümanın e, dindar, bu konuda hassasiyet sahibi olmasını tercih ederim derse e, elbette güzel bir düşünce, buna bakılır. Ama öteki taraftan da diyerek evet tamam bunun yanlışları var ama çoluk çocuğu sıkıntı içinde en azından onlara yardımcı olmamız hasebiyle diyerek de verirse de bu anlamda da fıkhen bu kişi zekatını vermiş olur. Yeter ki bu kişi kim ne olsun? Müslüman olsun. Burası önemli.
Şimdi devam edelim. وَلَا يُبْنَا بِهَا mescidün diyor. Zekat parasıyla mescit de inşa edilmez. Aslında zekat parasıyla mescit inşa edilmez derken zekat şahsa verilmesi gerekli olan ve mülkiyetin intikal edilmesi gerekli olan mali bir ibadettir. Oysa mescit, medrese, işte yol, su gibi kamuya tahallük eden yerlerin inşasında parayı harcamak bu şahsa temlik etmek değil, o parayı âmmenin hizmetine döneceği bir yerde harcamak olur. Burada da temlik gerçekleşmediği için, yani bir şahsa mülkiyetin intikali gerçekleşmediği için bu da zekat olmaz. Sual ediyorlar işte falan hayır kurumuna zekat versek olur mu? El cevap olmaz. Filan medreseye, filan camiye, filan yere verebilsek olur mu? El cevap olmaz. Ne olması gerekir? Bir fakirin şahsına verilmelidir. Ha, o fakir kendisi onu temlik olarak aldıktan sonra, mülkiyetine intikal ettirdikten sonra hür iradesiyle, kendi isteğiyle onu o hayırda kullanıyorsa eyvallah, bunda herhangi bir fıkhi anlamda problem olmadığı gibi zekatı veren kimse de o hayrın oluşmasında tesiri olduğu için e, damat sahibi, Mecmul Enhur sahibi Şeyhizade'nin de ifade ettiği üzere aynı sevabı ortak olacaktır. E, bu konuda yine karıştırılan e, bir mesele vardır. Ona da temas etmekte fayda var. E, Bedai Sanayi isimli eserde zekatın masarifi e, anlatılırken Cemil Kurab ifadesi kullanılıyor. Yani sebilillah var ayet-i kerimede. Bu sebilillah nedir? İşte e, yolda kalmışlar, bazıları işte cihatta yolda kalmışlar ya da hac Hicaz yolunda yolda kalmışlar şeklinde ifade edilirken ya da işte bütün kurbet yolları deniyor. Buradan hareketle zannediliyor ki he demek ki bedai sahibi kurbet olan, ibadet olan her bir hayırda da zekat verilebileceğini meşru görüyor. Oysa bu bir yanlış anlaşılmadır. E, ifadede değil ama anlamında, anlamada ya da tercümede bir yanlışlık vardır. Çünkü bu ibarelere baktığımız zaman ki bunu aslında geçen derste de ifade ettiğimiz üzere yine zekat şahsa verilmeli ama o şahsın sebilillah olması e, ister e, hacca giden kişi olsun, ister işte cihada, ila-ı kelimetullah gayresiyle vatanını, dinini muhafaza etmek üzere e, savaşa giden bir Müslüman olsun ya da herhangi bir kurbeti ifa edebilmek üzere ve herhangi bir hayır yolunda hizmet eden kimse olsun anlamındadır. Yani küllü men sa'a ifadesi vardır. Yani cemil kurab ne demektir? Küllü men sa'a fi taatillah. Allah'a itaatte ve sebil hayrat, hayır yollarında say eden, gayret eden şahıs olmalıdır. O yüzden ne olursa olsun zekat kuruma verilmez, zekat müesseseye verilmez, zekatın verileceği yer şahıstır.
Peki o zaman diyeceksiniz ki birçok hayır kurumlarının internet sitelerinde zekat fonları var. İşte hayır yaptığınız zaman kutucukları işaret ediyorsanız zekat mıdır, sadak hayır mıdır, sadaka mıdır gibi. Buradaki kastedilen şu, eğer o zekatsa sizden vekalet almış oluyor ve onu zekatın masarifine kullanıyor. Yani siz o kuruma vermekle aslında zekatınızı vermiş olmadınız. Zekatınızı vermek üzere o kuruma vekalet vermiş oldunuz. O kurumda sizden almış olduğu vekalet ile o zekat havuzunda toplanan parayı zekatın masarifi, zekatın verilmesi gereken kişiler kimlerse o konuda tercihte bulunarak zekatı sizler adına ulaştırmış oluyorlar. Yoksa kuruma zekat verilmiş olmuyor. Bu da iyi anlaşılmalıdır. Yine devam edelim. وَلَا يُكَفَّنُ بِهَا مَيِّتٌ. E, zekatla bir mevta, bir cenaze kefenlenmez. E, bu ne demektir? Bu şu demektir. Zekat temliki gerekli kıldığı için hani bir mülkiyetin intikali A şahıstan B şahsa e, gidişi kastedildiği için ve ölmüş olan bir kimsenin de temellük etme, yani bir mülke sahiplenme gibi bir niteliği artık kalmadığından dolayı siz zekat olarak ölüye e, işte bir kefen verdiğiniz zaman karşı taraf onun mülkünü alamayacaktır. Ve onun mülkiyeti hala ve hala da asıl malikinde, sahibinde olacağı için bu da e, zekat babında aranan, yani teknik anlamda gerekli olan şart yerine gelmediği için bu da zekat olmaz. Ama siz bir fakire bu zekatı verdiniz. Fakir onu kendi şahsına aldı ve kendisi bir mevtayının kefenlenmesinde onu kullandıysa o onun bir hayrıdır. Tıpkı mescit inşaatlarında veyahut da hayır e, inşaatlarındaki icra edildiği üzere olursa bu da fıkhen olabilir. Burada da kastedilen meselemiz demek ki temlikle alakalı. Zaten günümüzde bu mevta e, kefenlenmeleriyle alakalı amme e, kamu yönetimi bunu üstlenmiş. Belediye zaten bunu yapmaktadır. Devam edelim. وَلَا يُشْتَرَى بِهَا رَقَبَةٌ تُعْتَقُ. Bu zekat e, parasıyla köle alınıp da azat edilmez. E, bu zaten kölelik sistemi olmadığı için bundan bahsetmeye gerek yok. Ama teori olarak yani e, ilmi manada bunun tekniği nedir? Bu da aslında bir iskattır. Yani daha önceki derslerimizde çokça ifade ettik. Bir temlik vardır, bir ibaha vardır, bir de iskat vardır. Temlik A şahsından B şahsa mülkiyetin intikali demektir. İbaha A şahsına ait olan bir mülkten B şahsının menfaatlenmesine izin vermek demektir. İskat ise A şahsının B şahsından alacağını düşürmesi demektir. Ee, peki temlik ne dedik? Temlikte mülkiyetin intikali vardır ki ve zekatta aranan şart budur. İbahada ise bir mülkiyetin intikali yoktur. İbahada kullanıma müsaade etmek vardır. Yani örneğin size ait olan bir arabanız var. Arabanızı bir kimseye ari olarak, ödünç olarak veriyorsunuz. Al bunu kullan diyorsunuz. İşte bu bir ibahadır. Bir mülkiyet verme değildir.
Hattı zatında bu bazen tüketime yönelik de olabilir. Yani bir davet hazırlıyorsunuz, bir yemek veriyorsunuz, insanları oraya davet ediyorsunuz. Buyurun sofraya oturun yiyin diyorsunuz. Sofradaki yiyeceklerin mülkiyetini o kişilere vermiyorsunuz ama sofradan yemelerine müsaade ediyorsunuz. Bu da bir ibahadır. O yüzden zekat babında yedirmeyle zekatın olmayacağından bahsedilir. Yani ne demek? Siz e, zekat fonunu ayırmışsınız, onunla işte bir e, sofra kurmuşsunuz ve zekata ehil olan fakirleri davet etmişsiniz. Buyurun yemek yiyin dediniz ve zekatınıza niyet ediyorsunuz. Böyle bir zekat verme olur mu? El cevap olmaz. Niye olmaz? Çünkü oradaki mülkiyetin fakire intikali yok. Fakirin ondan istifade etmesine müsaade. Yani bir ibaha vardır ki ibaha yoluyla da zekat olmaz. Ancak oradaki yiyecekleri bazen günümüzde yapılıyor, paketlenmiş bir şekilde kişinin eline verirseniz, yani ne demek? Al bu senindir, ister burada ye, ister al evinde ye, isterse git başka yere getir bunu, ne istiyorsan yap şeklinde bir mülkiyetin intikali ise ya da paketler halinde herkesin eline torbalar şeklinde verilmişse o zaman bu temlik olur. Böyle bir durumda burada zekat ver, yani zekat olarak sayma imkanımız olur. Dolayısıyla iskat, e, ibahada zekat olmaz. Bir de iskat dediğimiz olay nedir? Benim A şahsından alacağım var, alacağımı düşürdüm. A şahsındaki alacağımı düşürmekte bir nebze temlik manası olsa da minküllü veçin her yönüyle mülkiyetin intikali olmadığı için e, fıkhen burada da bunu zekattan mahsup etme imkanımız olmaz. Hani sual ediliyor, benim işte falan kişiden alacağım var, o kişi de ihtiyaç sahibi, onu zekatıma mahsup edebilir miyim? El cevap olmaz. E ne yapılması gerekir? Ya o size borcunu getirecek, sonra siz o parayı ona zekat olarak vereceksiniz ya da cebinizden o miktar parayı zekat olarak ona verip onun olacak, sonra alacağınızı ondan tahsil edeceksiniz. O yüzden burada hani kölelerin azat edilmesindeki yöntemde zekatın olmaması da iskat olduğu için, bir de temlik olmadığı için. Ama Kur'an-ı Kerim'de geçen işte e, vefir rikab ifadesi oradaki kölelerin azat edilmesi iskat olarak değil, e, akdi kitabet yapmış. Yani efendisiyle belli bir rakam karşısında e, hürriyeti üzerinde anlaşmış olan kölelere temlik edilme olacağı için bizim bu e, kuralımızı, bu tekniğimizi bozmuş olmayacaktır. Devam edelim. وَلَا تُدْفَعُ اِلَى غَنِيٍّ, e, zekat zengine de verilmez. E, tabii zenginden kastettiğimizi biz daha önceki e, derslerimizde anlatmıştık. Üç türlü nisaptan bahsetmiştik. E, birinci nisap kişinin istemesini haram kılan bir nisap. E, ama verilirse de almasına müsaade ediliyor. Yani dilencilik yapması haramdır ama kendisine verilirse de helal olur. Bu da nedir? Kesbetmeye, çalışma imkanı olduğu halde maddi imkanı olmayan bir kimsenin istemesinden bahsedilir. Bu e, gına dediğimiz, buradaki gına burada bahse konu olan gına değil. Yani bu tarzda kesbe imkanı olan kimseyi kastetmiyoruz.
İkinci merhale nedir? Asli ihtiyacının haricinde nisap diye tabir ettiğimiz bir rakama, bir meblağa ulaşacak kadar mali imkana sahip olan kimse, böyle bir insan zekat vermekle mükellef midir? Zekat vermekle mükellef olması için iki ayrı şart daha vardır. O malın işte nami olması, artıcı olması, bir de o malın üzerinden bir yıl geçmiş olması. Ama e, böyle olmasa da, yani bu iki şart gerçekleşmese de bu insana zekat verilir mi? El cevap, bu insana zekat verilmeyecektir. E, hatta burada şu tartışılıyor. Peki farklı bir nisaptan mala malik olan kimse zekat almaya yine mani midir? E, yani örneğin e, diyelim ki bir insanın beş tane saime devesi olsa, e, geride okuduğumuz derslerle alakalı, e, yani yaylımda otlayan ve gaye süt olan, nesil olan deve, böyle bir deve beşe ulaştığı zaman bu kimse onun zekatını vermesi gerekir. Ama bu zekat saime nisabında zekat. Faraza, tabi olmaz ya, faraza bu beş tane devenin değeri ise e, altın ve gümüş bazından baktığımız zaman nisap miktarına ulaşmasa, yani seksen iki gram ya da doksan altı gram altın alacak miktara ulaşmasa, tabi bunu bir farazi fıkıh olarak yapıyoruz. Çünkü beş deve illaki bu rakama ulaşacaktır. E, ulaşmasa bu insan zekat vermekle mükellef, beş tane devesi olduğundan dolayı. Peki bu insan elinde nisap miktarı malı olmadığı için, daha doğrusu zekat almaya mani bir nisap olmadığı için zekat alabilir mi, alamaz mı? İşte okuduğumuz bu kitapta وَلَا تُدْفَعُ اِلَى غَنِيٍّ derken Şari Meydani diyor ki min eyyi malin kâna, hangi tür maldan olursa olsun, elinde bir nisap varsa, ister saime hayvanlarından olsun, ister öşür mallarından olsun, bir nisaba malikse bu insan zekat alması mümkün değildir diyor. Ama Şeyh-i Zade'nin Mecmu'l Enhur isimli eserinde, Mülteka şerhinde bu konuda farklı mütalaların olduğunu da görmüşüzdür. Orada işte farklı nisaplardan mülk edinmiş olması diğer yönden zekat almasına mani olmadığını söyleyenler de var. Ama tabii fetva noktasında yine bu dillendiriliyor, bu söyleniyor. Bir şekilde nisaba malik olan bir insanın zekat alması mümkün değildir. Devam edelim. Peki daha zekat kimlere verilmez? وَلَا يَدْفَعُ الْمُزَكِّ zekatu ila ebihi. Zekat verecek olan kimse zekatını babasına veremez. Ve ceddihi, dedesine veremez. Ve in ala, ne kadar yukarı çıkarsa çıksın, üst soyu diye tabir ettiğimiz usulüne veremez. Ve la ila veledihi, çocuğuna veremez. Ve veledi veledihi, torununa veremez. Ve insefele, alt soy dediğimiz ne kadar aşağı inerse insin bu kimselere zekat verilmez. Çünkü bu kimselerde verilecek olan zekatta aslında menfaat her iki tarafa döneceği için buradaki temlik bir nevi kamil bir temlik olmuyor.
Kamil bir temlik olmadığı için de zekatın sıhhati yerine gelmiş olmayacaktır. O yüzden kişi zekatını e, alt ya da üst soy diye tabir ettiğimiz kişilere vermesi mümkün değildir. Zaten onun devamı olarak وَلَا اِلَى ummihi. Yukarıda baba demişti ama ana olsa da fark etmez. Annesine de veremez. Ve ceddatihi, ninelerine de veremez ve inalet. Yani ister baba tarafı olsun ister anne tarafı olsun mutlak manada yukarıya doğru çıktığımız zaman bunların hiçbirine zekat verme imkanı yoktur. Ama dediğimiz gibi üst soydan bahsediyoruz. Üst soylarının e, fer'ilerine baktığımız zaman bunlara zekat verebilir velev ki mahremleri olsa bile. Yani babasına veremez ama babasının e, oğluna, e, ya, onun çocuğuna verebilir. O hattı zatında kendi kardeşidir. Yeter ki zekat alınmaya mani başka bir durum olmasın. Dedesine veremez ama dedesinin e, çocuğuna verebilir. O belki halasıdır, belki dayısıdır, belki amcasıdır, belki de teyzesidir. Ama bu kişiye de zekat vermeye mani değildir, verebilir. Yeter ki zekat almaya mani başka bir durum olmasın. وَلَا اِلَى imratihi. Peki bir adam hanımına zekat verebilir mi? Ee, yani hanım e, normalde alt ya da üst soy değildir. Fakirdir, maddi imkanı da yoktur. Böyle düşünecek olursak. Peki bir erkek zekatını hesap edip de kendi karısına zekat vermesi geçerli olur mu? El cevap geçerli olmaz. Niye? Çünkü zaten o hanımının e, bakmakla mükellef olan kocanın bizatihi kendisidir. Nafakasını kendisi üstlenmesi gerekir. Ona zekat vermesi aslında bir nevi kendisine o parayı sağ cebinden çıkartıp sol cebine koyması manasında olacağı için burada da menfaat adeta müşterek olduğu için hanımına da zekat vermesi geçerli değildir. Peki tersini düşünsek, yani nasıl tersini? Ee, bir bayan düşünelim, babadan e, varlıklı diyelim ya da kendi bir şekilde maddi imkanı var, zekat verebilecek maddi imkana sahip. Bir de bu bayanın bir kocası var ama kocası fakir olsun, e, evinin maişetini zor temin eden bir durumda olsun. E, bu bayan zekatını verecek. Peki bu bayan zekatını kocasına verse geçerli olur mu olmaz mı? Bakın biraz önceki meselemizde koca zekatını hanımına vermesinden bahsettik ki bunun olmayacağını ifade ettik. Peki bayan, bir hanım kendi zekatını kocasına verebilir mi? Tabi burada e, hanım veyahut da koca ifadelerini kullanıyorsak nikahın hala devam etmesinden bahsediyoruz. Yoksa bir erkek eski hanımına, boşanmış olduğu hanımına, iddeti bitmiş olduğu hanımına zekat verebilir. Bundan bahsetmiyoruz. Veya bir hanım ayrılmış, boşanmış olan eski kocasına zekat verebilir. Bundan da bahsetmiyoruz. Burada bahsettiğimiz konu nikah bağı devam ettiği sürece bir erkeğin hanımına zekat vermesi ki bunun olmayacağını söyledik. Peki bir hanımın kocasına zekat vermesinde ise e, imamlarımız arasında görüş ayrılığı vardır. Ebu Hanife rahimullah'a göre verilmeyeceği ifade edilirken İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed rahimehumullah'a göre verilebileceğinden bahseder. O yüzden diyor ki وَلَا تَدْفَعُ الْمَرْأَةُ اِلَى زَوْجِهَا.
Hanım zekatını kocasına vermez. Kime göre? İnde Ebi Hanife rahimullah, İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimullah'a göre. Ve kala, bu noktada İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed rahimehumullah diyor ki tetfa'u ileyhi. Bir bayan zekatını kocasına verebilir. E, Bu noktada Buhari'de ve Müslim'de rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, Abdullah İbni Mesud'un hanımı geliyor. Diyor ki ben zekat vermem gerekiyor. Zekat malım var. Kocama zekat verebilir miyim diye buyurduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam leke ecran buyuruyor. Senin için iki sevap vardır. Bir sadaka sevabı vardır, bir de sıla. Yani e, bağınızı koruma, bağlarınızı muhafaza etme anlamında sılah-i rahim de diyebiliriz. Bundan dolayı iki ecrin olduğu bu hadis-i şerifi referans göstererek İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed Rahimahullah, yani bu hadis-i şerifi kendilerine delil göstererek bir kadının kocasına zekat verebileceğinden e, bahsediyor. Dolaylı olarak o zekat o kadına dönse bile, çünkü kadın kocasına zekat verdiği zaman koca o parayla bakmakla mükellef olan hanımını e, dön, bakacaktır. O zaman dolaylı olarak kişi zekatından istifade etmiş olacak. Ama bu hadis-i şeriften dolayı İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed Rahimahullah bunun caiz olduğunu söylüyor. Ama fetva olarak baktığımızda Ebu Hanife Rahimullah'ın görüşü tercih edilmiş. E, sebep olarak da bu hadis-i şerifti e, nafileye hamlediyorlar ki özellikle İmam El-Merginani El-Hidaye isimli eserinde e, burada e, İbn Mesud'un hanımının Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sual ettiği nafile olarak sadaka, yani hayır olarak vereceğini kocama verebilir miyim diye sormuştur ki bunda da zaten bir eş, yani bir hanım e, kocasına hediyede de bulunabilir, nafile sadaka da verebilir. Hattı zatında bir erkek hanımına da hediyede bulunabilir e, ve nafile olarak sadakada da verebilir. Buradaki kastedilenin de bu olduğu şeklinde yorumlanarak Ebu Hanife rahimullah'a göre ne erkek kadına ne kadın kocasına zekat vermesi sahih değildir. Devam edelim. وَلَا يَدْفَعُ اِلَى مُكَاتَبِهِ e, akdi kitabet yapmış olduğu kölesine de veremez ki bugünümüzde zaten yok. وَلَا اِلَى مَمْلُكِهِ memlüküne de veremez, yani kölesine de veremez. وَلَا اِلَى مَمْلُكُ غَنِيٍّ ya da sahibi zengin olan bir köleye de zekat veremez. Çünkü kölenin mülk edinme yetkisi yoktur. Dolayısıyla ona verilen aslında sahibine verilmiştir. Sahibi zenginse zengin bir insana zekat verilmiş olur ki bu geçerli olmaz. Burası önemli. وَلَا اِلَى وَلَدِ غَنِيٍّ اِذَا كَانَ صَغِيرًا. Şu sual ediliyor. İşte e, medresede talebeler var. E, talebelere birileri geliyor, zekat veriyor. Ama talebeler içinde babası, anne babası zengin olan talebeler de var. Bunlara zekat verilir mi, verilmez mi?
Şimdi e, Hanefi mezhebine göre kural şöyle işliyor. Eğer çocuk henüz buluğ çağına ermemişse bu çocuk anne babasının zenginliği ile zengin kabul edilir. Dolayısıyla anne babası zengin olan bir çocuk buluğ çağına ermemişse bu çocuğun her ne kadar mal varlığı olmasa da zekat alması caiz değildir. Buna zekat verilmez. Ama eğer çocuk buluğ çağına ermişse, yani baliğ ya da baliga olmuşsa, böyle bir durumda anne baba ne kadar zengin olursa olsun eğer çocuğun öz mal varlığı yoksa bu takdirde bu çocuğa zekat verilebilir. Yani burada miat bizim için buluğ çağına ermiş olup olmamasıdır. O yüzden Musannif Rahimullah buyuruyor ki وَلَا اِلَى وَلَدِ غَنِيٍّ. Zengin olan bir kimsenin çocuğuna da zekat verilmez. اِذَا كَانَ صَغِيرًا, eğer o çocuk çocuksa, yani henüz ergenlik çağına ulaşmamış ise. Çünkü ergenlik çağına ulaşmamış olan çocuk babanın mal varlığıyla gani kabul edilir, zengin kabul edilir. Ama e, çocuk buluğ çağına ermişse o zaman durum farklıdır. وَلَا تُدْفَعُ اِلَى Beni Haşim. Beni Haşim ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın soyu, kabilesi, onlara da zekat verilmez. E, çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a zekat haram olduğu gibi onun soyuna, onun ailesine de zekat verilmez. Onlar da kimdir? Ve hum alu Ali ve alu Abbas, Hazreti Ali'nin çocukları, Hazreti Abbas'ın çocukları, amcazade, ve alu Cafer ki bunlar da amca çocukları, ve alu Akil ve alu Haris bin Abdülmuttalip. Bütün bunlara zekat verilmez. Ve la mevalihim, hatta bunların e, azat etmiş olduğu kölelerine de zekat verilmez. Yani biz hani günümüzde seyit diyoruz ya da şerif diyoruz. E, bu kişilere zekat verilmez. Bunun sebebi çünkü e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olan hürmetten dolayı. Peki bunlar muhtaçsa ne olacaktır? Aslında devlet, İslam otoritesi hazineden bunlara belli bir miktarda e, pay vermiş oluyor. Dolayısıyla bu paydan kaynaklı olarak ihtiyaçları görülüyor. Bir daha zekat almalarına gerek de kalmıyor. Ama günümüz hasebiyle eğer böyle bir pay onlara verilmiyorsa, ki verilmemektedir ve muhtaç durumdalarsa, o zaman diğer fakirlerden farkı olmadığı için bu kimselere de zekat verileceği kitaplarımızda yine yazmıştır. Şimdi okuyacağımız bölüm, ama saate bakıyorum ki vakit geldi. Bu kadarlıkta iktifa edelim ama konuyu biraz e, anlatalım. E, bir insan birine zekat verse, zahiri hal olarak baktı ki bu insan fakirdir, ihtiyaç sahibidir dedi, zekatını verse, sonra bir baksa ki o insan meğersem ihtiyaç sahibi değilmiş, maddi imkanı yerinde olan, e, fakir olmayan, belki de zekat verecek kadar mal sahibi, mal sahibi olan bir zat olduğu ortaya çıksa, böyle bir durumda bu insan verdiği zekat iptal olup bir daha zekat vermesi gerekir mi, gerekmez mi?
Ya da şöyle bir örnek de yapabiliriz. Bir kişi diyelim ki bir arkadaşına vekalet verdi. Al dedi, bu benim zekatımdır. Benim vekilim olarak bunu uygun gördüğün kişilere verirsin dedi. O arkadaşı da gitse işte talebe görse bir medresede ihtiyaç sahibi zannederek ona verse, meğersem o talebe zekat sahibinin çocuğu olsa, yani zekat veremeyeceği biri olsa, netice itibariyle budur. Böyle bir durumda bu kimsenin vermiş olduğu zekat geçerli olur mu olmaz mı? Nasip olursa bu gibi konuları okuyacağız ama e, önümüzdeki hafta okuyacağız. Rabbim muvaffak etsin. E, bu kadarlıkta iktifa edelim. Ve aleyhim velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.